Ağız kanserini en çok sigara ve alkol tetiklemekte. En çok sigara tetiklemekte. Sigaranın içindeki, sigara dumanının içindeki toksik maddeler alkol ile buluştuğunda bu etki daha da artmaktadır. O yüzden sigara ve alkol en çok tetikleyenlerden biri. Bununla birlikte travma. Yani hasta devamlı dilini, dudağını veya yanağını ısırıyor ise ve bu travmalar tekrarlayan travmalar ise yine kanser olma eğiliminde olan yapılar meydana gelebilmekte. Ya da ağzın içinde sivri kenarlı kalmış olan eski veya yarım kalmış olan restorasyonlar olabilir. Ya da hasta hareketli protez kullanıyordur ancak tutuculuğu iyi olmadığı için devamlı yerinde durmuyordur. Bu da bir travma oluşturabilir veya bunu tutuculuğu çok iyidir ancak hasta hiç ağzından çıkartmıyordur. Bu da devamlı dokulara travma yaratacağından dolayı bu yapıların yapmış olduğu vuruklar, yapmış olduğu hasarlar travma olarak kansere eğilim gösterebilmektedirler.